Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. 10. sınıf Arapça ders kitabı ile devam ediyoruz. 5. ünite 1. derste kalmıştık. Sayfa 98. Bismillah diyelim ve başlayalım. İmla el hivarel ati bil kelimatil münasebeti. İmla doldur. Hivare diyaloğu ati gelen diyaloğu ya da aşağıdaki diyaloğu doldur. Bil kelimat kelime ile münasebeti uygun kelimeyle doldur. Daha doğrusu kelimelerle doldur. Kelimelerimize baktığımızda el vahyu vahiy. Kelimeleri harekelediğimde direkt parçadaki harekelenecek haliyle arkadaşlar harekelemesini yapmışım. El muhacirune muhacirler, es-sahabetü sahabe, malumatin bilgiler, hacere hicret etti, erbe'ine 40 demek. Bunlarla boşlukları dolduracağız. Ben zaten direkt alıp yazdım. Metni düz okuyacağım. Gufran bir de Hesna. Gufran ve Hesna isimler bunlar. Bu iki arkadaş konuşuyorlar. Maza tef'aline ya Hesna'u. Maza ne? Tef'aline yapıyorsun. Ya Hesna. Ey Hesna ne yapıyorsun? Ektubu yazıyorum. Malumatin havler rasuli. Kırmızıyla yazdıklarım yukarıdan alarak yerleştirdiğim kelimeler. Ektubu yazıyorum. Malumatin bilgiler. Havler Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem. Resul sallallahu aleyhi ve sellem hakkında bilgiler yazıyorum. Hel te'arifine meta nezelel vahyu ala Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem. Hel te'arifine biliyor musun? Hel mı mi musun mısın anlamı katıyor. Biliyor musun? Meta ne zaman? Nezele indi. El vahyu vahiy ala Rasuli sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme vahiy ne zaman indi biliyor musun? Ve kem kâne umruhu indema hacera ilel medineti. Ve kem kaç kâne idi umruhu yaşı. İndema hacere hicret ettiği zaman, dığı zaman anlamı katar indema. İlel medineti Medine'ye. Medine'ye hicret ettiği zaman onun yaşı kaçtı? Hesna ne demiş? Neam, evet. Kâne umrur rasuli erbe'ine seneten indema nezelel vahyu ileyhi. Kâne idi. Umrur rasuli, Rasulün yaşı, umr yaş demek. Erbe'ine seneten 40. İndema dığı zaman nezelel vahiy, vahiy indiği zaman ileyhi ona. Cümleyi şöyle toparlayacağız. Resulullah ona vahiy indiği zaman 40 yaşında idi.
Ve ba'de selase aşrete seneten hacere ilel medineti. Ve ba'de sonra selase aşrete 13 demek, 13 seneten sene hacere hicret etti ilel medineti Medine'ye. Şöyle diyeceğiz. Ve 13 yıl sonra Medine'ye hicret etti. Men hacere me'ar rasulü. Rasuli. Men kim? Hacere hicret etti. Me'a beraber Rasuli Resulullah. Resulullah'la beraber kim hicret etti? Herkes biliyordur herhalde bunu. Hazreti Ebu Bekir'le beraber hicret ederken mağarada gizleniyorlar. En yakın dostu, arkadaşı idi Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Hesna cevap vermiş, demiş ki Hacere me'ahu Ebu Bekir'in radıyallahu anhu ilel medineti. Hacere hicret etti. Me'ahu onunla beraber Ebu Bekir radıyallahu anh ilel medineti Medine'ye. Onunla beraber Ebu Bekir radıyallahu anh Medine'ye hicret etti. Men hümül muhacirune ve men hümül ensaru. Men kimdir? Hümül muhacirune muhacirler ve men kimdir? Hümül ensaru ensar. Muhacir ve ensar kimdir diyor. El muhacirune hümüs sahabetüllezine haciru me'er rasuli sallallahu aleyhi ve sellem ilel medineti eyzan. El muhacirune muhacirler, hüm onlar sahabetü sahabilerdir. Hangi sahabilermiş? Bu ellezine önceki cümleyi yani kendisinden sonra gelen önceki cümleyi açıklamak içindir. Haceru hicret eden me'ar rasuli Resulullah'la beraber ilel medineti Medine'ye eyzen D'de anlamı katıyor. Diyor ki muhacirler Resulullah'la beraber Medine'ye hicret eden sahabilerdir. Vel ensaru humüllezine yeskunune fil medineti. Vel ensaru ensar ise kimmiş? Yeskunune oturanlardır fil medineti Medine'de. Ensar ise Medine'de oturanlardır.
Ve kad istakbelu rasule istakbelen kebiran ve enşedu. Ve kad istakbele karşıladılar. Er-Rasule sallallahu aleyhi ve sellemi nasıl karşılamışlar? İstakbelen kebiran, büyük bir karşılamayla, coşkulu manası veriyor. Kebir büyük, büyük bir karşılamayla Resulullah karşıladılar ve enşedu şarkı söylediler. Hangi şarkıyı söylemişler? Bala'al bedru aleyna. Bunu hepiniz bilirsiniz. Bala doğdu. Bedru aleyna. Üzerimize talal bedru aleyna. Üzerimize diyor güneş doğdu. Ay doğdu üzerimize <laughs> güneş diyorum. Ay doğdu üzerimize. Min seniyyatil veda. Veda tepelerinden. Vecebe şükru aleyna. Şükür gerekli bizlere. Ma dea lillahi de'an. Allah'ın davetinden şarkısını Peygamberimizi karşılarken söylemişler. Ve kânel ensaru yuhibbûnel muhacirine. Ve kânel ensaru, ensar idi. Yuhibbûne severdi. Kimi? Muhacirine, muhacirleri severdi. Ve kânel muhacirûne, muhacirler de yuhibbûnel ensara izen. Muhacirler de ensarı severdi diyor. Şükran leki ala hâzihil ma'lumatin nafi'ati. Şükran teşekkür ederim leki sana ala hâzihi bu malumatin bilgiler için fiati faydalı. Bu faydalı bilgiler için sana teşekkür ederim. Geldik sayfa 99'a. Rattibil kelimatil atiyete litekune cümelen müfideten. Rattib düzenle. Kelimatil atiyete aşağıdaki kelimeleri litekune olması için cümelen müfideten anlamlı cümle olması için. Karışık kelimeler vermiş. Ben direkt düzenlenmiş halini yazdım. Siz de arkadaşlar zaten buraya bakarak sıralama yapabilirsiniz. Kâne Rasulü yeştehiru bittevazu'i. Kâne idi Rasulü Resulullah yeştehiru meşhurdu bittevazu'i tevazusuyla yani alçak gönüllülüğüyle. Resulullah alçak gönüllülüğüyle bilinirdi ya da meşhurdu diyebiliriz. Yine düzenlenmiş halini okuyorum. Yecibu aleyna en ne'huzer rasule lena kudveten haseneten. Yecibu gerekir aleyna bize en ne'huze almamız. Neyi? Rasule Resulü lena bize diyor kudveten haseneten en güzel örnek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi en güzel örnek olarak yani en güzel örnek almamız gerekir diyor.
Diğer soruda Ayşe Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem inde ceddihi Abdülmuttalibi. Ayşe yaşadı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem inde yanında, kimin yanında? Ceddihi amcasının amca diyorum, dedesi Abdülmuttalip. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dedesi Abdülmuttalip ile yaşadı. Vulide Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem fi ami 571 ve huve amu fil. Diyor ki vulide doğdu Muhammedun Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fi ami yılında 571 yılında ve huve amül fil, fil yılında. Diyor ki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 571'de fil yılında doğdu. Bu sayfamızın son etkinliği okuyup dersimizi bitirelim. Sıd kelimatilleti fil kaimetil atiyeti kema fil misali. Sıd bul kelimat kelimeleri kaimeti listedeki atiyeti aşağıdaki kema fil misali örnekteki gibi diyor. Aşağıdaki kelimeleri bul. Normal Türkçe'de nasıl bulmaca yapıyorsanız Arapçasını vermiş. Bulmacada kelimeleri bulacaksınız. Abdülmuttalip, Ebu Talip, Siret, hayat demek. Emin, güvenilir, Resul vermiş, Ahmet vermiş, Medine ve Mekke kelimelerini vermiş. Takip ederek sağdan sola ya da yukarıdan aşağıya bulmanız gerekecek. Bulmacayı size yönlendiriyorum. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.